Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi geçtiğimiz hafta sonu Suudi Arabistan'ın Riyad kentinde sahnelenen Hesaplaşma Günü adlı mega kartta bir başka yerini alan ikili. E B U Ağır Siklet Dünya Şampiyonu Agit Kabayel ve kısa kariyerinde, bu zamana kadarki kısa kariyerinde knockout artisti olarak tanınan ve ağır sikletin en ürkütücü adamı olarak bilinen Arslanbek Makhmudov'la ilgili haberimiz var. Haberi sabah çok erken saatlerde web sayfamızda tüm detaylarıyla birlikte paylaştım. Vakit buldukça da videolu içerikler yapmaya özen gösteriyorum. Lütfen sayfamızı sık sık ziyaret edin değerli arkadaşlar. Kısa kritik videolarımız var. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi elimden geldiğince sayfamızı sizler için çok eğlenceli, renkli bir halde tutmaya çok büyük bir gayret gösteriyorum. Evet, yine ibret dolu bir karşılaşma izleyeceğiz. İzledik daha doğrusu. Ee, yine gücün, boyutların, ürkütücülüğün aslında hiçbir şeyi ifade etmediğini net bir şekilde gösteren ibretlik niteliğinde bir karşılaşma değerli arkadaşlar. Agit Kabayel dördüncü roundda Makhmudov'u durdurdu. E B U kemerinin sahibi Avrupa şampiyonu Agit Kabayel etkileyici hızı, atletizmi ve göz dolduran tekniğiyle devasa Makhmudov'u dördüncü roundda durdurarak onun şampiyon ümitlerini yerle bir etti. Agit Kabayel ilk roundun başlama ziliyle maçın kontrolünü eline aldı. Başlama roundunda Makhmudov'un kafasına etkili ve keskin isabetleri oldu. otuz bir yaşındaki Makhmudov'un aldığı isabetlerde balansı çok erken bozuldu. Buna bağlı olarak hızı düştü ve attığı yumruklar hedefini bulamadı, tökezledi. Üçüncü roundda Kabayel'den rakibin vücuduna gelen sert sol Makhmudov'un canını çok yaktı. Rakibinin sorunlar yaşadığını gören Kabayel ikinci sol yumruğuyla Makhmudov'u düşürdü. Makhmudov aldığı darbelerin etkisinden kurtulabilmek için devasa vücudunu küçültüp kendisine sığınak arama telaşı içindeyken Kabayel'den vücuda gelen amansız ağır hava saldırısı Makhmudov'u yerle bir etti. Vücuda alınan isabetler Makhmudov'u tüketti. Kabayel'den Makhmudov'un bel çevresini hedef alan isabetler onun ikinci kez düşmesine neden oldu. Makhmudov için kaçacak sığınak kalmamıştı. Kabayel kan kokusunu alıp çılgına dönen aç köpek balığına çoktan dönüşmüştü bile. Dördüncü roundda Kabayel koltuk altı plexus bölgelerini hedef aldı. Şuraya bir saptama yapacağım. Arkadaşlar, Mike Tyson ve Frank Bruno iki karşılaşmasını izleyin. İşte aynı şey. Plexus bölgeleri, o sinirin O önemli sinir hatlarının geçiş noktaları bu koltuk altına Frank Bruno'ya yapmıştı. İşte aynısını Agit Kabayel yaptı. Bunu bir şöyle kendinizde de denediğinizde inanın içinizde zaten böyle müthiş bir bomba etkisi yaratıyor. Dolayısıyla ben Agit Kabayel'i tebrik ediyorum. Ve e, plexus bölgesini hedef aldı. Devasa Mahmudov'un koca cüssesinin sanki rüzgarda savrulan kuru yapraklar gibi görünmesine neden oldu. Profesyonel kariyerinde on sekizinci maçının on yedisini nakavtla kazanan Mahmudov'un vücuduna aldığı darbeler aşırı hassasiyet göstermesi muhtemelen kaburga sakatlanması olabileceğini, olabileceği ihtimallerini de akıllara getirdi. Mahmudov'un bu zamana kadar karşılaştığı rakipleri onun vücudunu görmezden gelip kafasını avlamaya çalışan yumurtacılar topluluğundan oluşmuştu dedi haberde. Bana ait değil bu söz. Ancak bu geceden sonra artık şartlar çok değişecek. Bundan sonra Mahmudov ile karşılaşacak rakiplerin hedefinde onun devasa vücudu olacak. Kabayel'ini açığa çıkartıp avantaja çevirdiği şartlar rakipler tarafından da dikkatlice analiz edilecek. Agit Kabayel dördüncü roundda Mahmudov'u durdurdu. Agit Kabayel'in bugüne kadar kariyerinde kazandığı en büyük kemer E B U kemeri. Mahmudov'un geçen hafta sonu yaşadığı sorun onun aslında üst sınıf rakipler karşısında mücadele edemeyeceği gerçeğini gün ışığına çıkardı. Şuraya bir saptama yapacağım arkadaşlar. Bu Michael Wallisch ile karşılaşmıştı. Bana göre o zamana kadarki en ciddi rakibiydi. Çünkü oldukça büyük bir adam, büyük bir boksör. İleri yaşlı olabilir. Ama tabii ki beş altı round sorun çıkartacak birisiydi. Tecrübeli bir isimdi. O bile salladı. Arslanbek Mahmudov yazılarımda var, videolarımda da var. Dolayısıyla bana ümit vermemişti zaten değerli arkadaşlar. Hani haksızlık da yapmak istemiyorum ama bu arada Agit Kabayel'in kazandığı zafere de tabii ki leke sürmek de istemiyorum. Müthişti. Kendisini tebrik ediyorum. Kabayel yakın bir tarihte Anthony Joshua'nın rakibi olabilecek. Anthony Joshua öncelikle Filip Hrgovic ile I B F ünvan maçına çıkacak. Muhtemelen bir sonraki rakibinin Agit Kabayel olma olasılığı çok yüksek. Joshua'yı Kabayel karşısında görmek ilginç olurdu. Joshua hafta sonu Otto Wallin karşısında etkileyici performansıyla müthiş bir zafer kazandı. Ancak bu yazar Joshua'nın halen ürkeklik içerisinde dövüştüğünü düşünüyor. Lütfen bakın, haksızlık etmek istemiyorum Joshua hayranlarına ve Joshua'ya da. Ben bunu gördüm. Canlı yayınlarımda da bunu söyledim. Acaba mı? Yani acaba şimdi Wallin biraz daha böyle baskı kurabilseydi Joshua dağılır mıydı? Dağılır mıydı derken Joshua yine panikler miydi? Bu benim aklıma geldi. Yani Joshua o duyguyu bana tam veremedi. Ee, ve Wallin de zaten biliyorsunuz daha karşılaşmanın ilk kısa direklerini aldı. Ee, dolayısıyla e, bu karşılaşma tabii ki Joshua'nın motivasyonunu yükseltecektir. Ama Agit Kabayel, hani hep anlatıyorlardı çünkü Batılılar, işte Agit Kabayel teknik olarak biraz daha zayıf, işte güç olarak biraz daha zayıf Otto Wallin'den gibi bu tür açıklamalar yapılıyordu. Dolayısıyla bunlara son noktayı koymuş oldu. Agit Kabayel bunu da söyledi zaten, benden bahsedilmedi dedi. Yapmış olduğu açıklamalar vardı e, karşılaşma sonrasında, işte e, tekniği düşük, ne bileyim yetenekli değil gibi açıklamalar vardı ve Agit Kabayel dünyayı şok etmeye devam edeceğim dedi. Bu gerçekten müthiş. Ben e, bir kere bu topraklardan olan birisi olarak gurur duydum e, ve çok beğenildi. Fiziği, ayak hareketleri, e, bunlar çok dikkat çekti. Atletizmi, bunlar çok dikkat çekti. Kararlılığı, disiplini, e, gerçekten kendisini çok iyi bir şekilde geliştirmiş. Çünkü arkadaşlar İngiltere'de çıkmıyor, Amerika'da çıkmıyor. Dolayısıyla bizim yaptığımız haberler genellikle İngiltere, Amerika, genellikle birinci ve ikinci maçları ancak paylaşabiliyoruz. Her zaman söylüyorum, aslında alt kartlarda, altlarda çok daha önemli isimler var ama vakit yok. Ancak ana maçı paylaşabiliyorum veya yardımcı maçı e, paylaşabiliyoruz. Dolayısıyla ben tebrik ediyorum. Tabii bu arada şimdi biz çocuğu tanımıyoruz. E, bu arada yalnız Tony Bellew Agit Kabayel'le ilgili çok güzel şeyler söylemişti. Özellikle dedi yani vücuda yaptığı atışlar ki gördük. Bunu gördük. Ve vücuda dedi çok sert, etkili aparkatları var. Gördük. Bunların hepsini gördük. E, ve oyun planı da zaten Arslanbek Mahmudov'un vücudunu hedef alıp onu yavaşlatıp yıpratmaktı. Dolayısıyla bunu da başardı Agit Kabayel. Bunlar çok önemli prestij meselesi arkadaşlar. Ee, bakalım e, Top Rank'ın boksörü diye hatırlıyorum. Çünkü daha önce de Ebu kemerini kazanmıştı. Ben hatırlıyorum detayları. Ee, Ebu kemerini çıkartmak zorunda kaldı. Top Rank'la anlaştı. Muhtemelen Top Rank'la olan sözleşmesi hala devam ediyordur. Bob Arum çok sever böyle enteresan sürprizleri. Ee, bakalım Agit Kabayel için bundan sonraki durak neresi olacak, ama ümit vaat ediyor. Ee, ümit ediyorum kendisini çok daha üst seviyelere taşır. Çünkü yenilgisiz, halen daha yenilgisiz bir boksör. Ben her zaman bir şey söylüyorum. Ben derken yani e, bir kavram vardır. Yenilgisiz boksörler her zaman çok itibar görürler arkadaşlar. Hem maddi olarak hem de rakip seçimleriyle ilgili her zaman e, iyi itibar görürler. Joshua'nın aslında Agit Kabayel'le karşılaşması bekleniliyordu. Nedenini bilmiyoruz. Para olabilir veya Joshua'nın tereddütleri olabilir. Çünkü Joshua bunları tanıyor. Birlikte sparring seansları yaşamış birisi. Her ikisini de tanıyor Anthony Joshua. Ee, bakalım bundan sonra Agit Kabayel için Neler gerçekleşecek beni şahsen çok mutlu etti. Gecenin en heyecanlı karşılaşmalarından birisiydi. İşte bir kez daha özellikle gençlere bir kez daha o ekranlarda gördüğünüz, o gözlerinizin gördüğü şeyler aslında hiç öyle gördüğünüz gibi değil arkadaşlar, hiç değil. Görüntüye lütfen aldanmayın. Stiller yapar bu işi. Kimin ne olduğunu o an gelene kadar bilemezsiniz. O nedenle çok abartmayacağız. İyi kararlar vereceğiz. İyi olanı takip edeceğiz değerli arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeterli diyorum. İşlerime dönmem lazım. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.